Merhabalar, Akyeniköy Yeşiltepe mevkiindeyiz. Muhtemelen mini minnacık kaldım şu an ekranda. Ama daha da uzaklaşsam uzaklaşabilirim ki arsanın size sınırını gösterebileyim. Tam şu tepeden, şu uçtan, şu villanın şu villa duvarına kadar ve oradan yola kadar cepheli yedi yüz metrekare yol cepheli, cadde cepheli çok güzel bir arsanın tanıtımına geldik. Ee, biz arsada da çok aktif çalışan bir ofisiz aslında. O yönümüzü çok bilmiyorsunuz siz, belki sürekli ev tanıtımlarıyla biliyorsunuz ama Zümrüttepe, Akye, yani Akyeniköy'ün genelinde çok güzel kelepir e, arsa portföylerimiz de var. Bunun için de ayrıca bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, bu bölgelerde devam eden inşaatlarımız da var. Bir sonraki videoda da size onu göstereceğim ki neden önce arsayı çektim. Arsanızı alın, villanızı biz yapalım. Malum e, villa fiyatları burada e, cep yakıyor yani. Ki bence e, Didim'in e, en hızlı gelişen, en güzel lokasyonlarından biri Akyeniköy, özellikle Yeşiltepe mevki. Yeşiltepe'yi bilenler bilir. Buradaki parselasyon yedi yüz metrekare. Oldukça da hızlı gelişen bir lokasyon ve yaptığınız villa, villa gibi görünen villalardan. Çünkü on beş otuz imarlı yüz on metrekare oturumu var. Yani iki yüz yirmi iki yüz otuz metrekare bir villa yapabiliyorsunuz buraya. dört artı bir, beş artı bir, hamamlı, saunalı, geniş havuzlu, otoparklı, barbekü alanı olan, böyle geniş ekip biçebileceğiniz alanı da olan çok güzel villalar inşa edebiliyorsunuz. Onlardan birinin örneği bizim bir sonraki videomuzda olacak. E, o bizim yapımına devam ettiğimiz bir villanın inşaatı. Bitimine de çok az kaldı. Süreci en başından sonuna kadar da sizlerle paylaşıyor olacağım videomuzda. Şimdi bu arsamız yola cepheli, ada parsel verebilirim. Ki e, bizi sosyal medyadan da takip ediyorsanız Instagram'dan, orada da emlakla ilgili bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Orada parsel sorgu nedir diye de bir kısa videomuz vardı. Onu da izleyin ki parsel sorguyu nasıl kullandığınızı öğrenin. Bence çok önemli, çok güzel uygulamalardan biri. Teknolojinin nimetleri ki ben teknolojiye çok uzak bir insanım yani. E, çok böyle şeyim, haşır neşir değilim ama malum bu işi yapınca da her şeyi en ince ayrıntısına kadar takip etmek durumunda kalıyoruz. Burası Yeşiltepe'nin en güzel lokasyonu. Neden? Bilenler için tarif ediyorum. Ana giriş, yani Yeşiltepe Kooperatifi girişi, giriş takından girer girmez hemen sola döndüğünüzde yol kıvrılıyor. Kıvrılır kıvrılmaz hemen sağınızdaki arsa sizin arsanız olabilir. Burası iki yüz kırk beş ada iki parsel, yedi yüz metrekare, yol cepheli, çok keyifli lokasyonda ve fiyatı dört milyon dokuz yüz elli bin lira. Açıklamalara yazmadım çünkü çok hızlı satılacağını biliyorum. Yani daha böyle fiyat güncellemesi yapılmadan satılacağını biliyorum. Çünkü Burada emsal fiyatlar beş buçuk altı milyon civarında başlıyor. Villa fiyatları da on altı on yedi milyon civarından başlıyor. Şimdi ben dört milyon beş milyon cebimde kalsın ve istediğim projeyi uygulatmak istiyorum diyorsanız başlangıç noktanız bu. Yani bu arsayı alın, inşaatını biz yapalım ya da bir başkasına da yaptırabilirsiniz, kendiniz de yapabilirsiniz, o ayrı. Ama e, çok güzel lokasyonda bir arsam olsun istiyorsanız bakın burası hemen şu elektrik direğinin oradan sağ tarafa döndüğünüzde e, zincir marketlerden birinin de marketi, aynı zamanda küçük de bir bakkal dükkanı var ama buraya sosyal tesisler yapıldı, yapımına başlandı. Çok güzel e, dükkanlar inşa ediliyor, bir işhanı inşaatı yapılıyor. Tam Yeşiltepe'nin merkezine de şu lokasyonda ulaşabiliyorsunuz. Her yere yürüme mesafesinde. Şimdi ana caddede işte dolmuşların geçtiği güzergaha da ulaşmak istiyorsanız oraya da yine yürüme mesafesinde. Şimdi herkes genelde şunu diyor, ya Yeşiltepe'ye gideceğiz, ha muhakkak bir arabanın olması lazım, bir aracının olması lazım. Şu lokasyonda bir arsa sahibiyseniz ona gerek yok. yedi yüz metrekare, yüz on metrekare taban oturumu olan çok güzel bir villa inşa edebiliyorsunuz. Hatta arsa kotundan dolayı e, zemini de kullanabiliyorsunuz. Yani e, yerin altında bir e, ne diyorlar ona ya? Depo gibi, yani yerin altında bir kat, onun üzerine iki kat inşa edebiliyorsunuz. Çünkü arsa kotu ona çok e, müsait. Yani kapalı bir otopark yapabilirsiniz. Alt kata böyle hamam, sauna gibi bir işte ya da bir depo alanı gibi yapabilirsiniz. Onun üzerine e, villanızı inşa edebilirsiniz. Şahane bir fırsatla karşınıza geldik. Dediğim gibi Akyeniköy mevki iki yüz kırk beş ada iki parsel satışta dört milyon dokuz yüz elli bin liraya.